Hocam, hizmetin görevlendirerek sorumluluk verdiği kişilere hizmetin bir ödeme yapması gerekir mi? Eğer yapılmıyorsa bu görevli insanların raileri onlara maddi destek olmakla sorumlu olur mu? Ayrıca bu kişiler kendilerine yapılan destekleri kabul etmek zorunda mıdır? Üstad Hazretleri kendisini hizmete vakfetmiş. Artık bundan sonra hep hizmetin abisi olacak kimselere işte bir şeyi takdir etmiş yani. Hoca Efendi'ye de düşen o zamanki Hoca Efendi'nin eline geçen iki bin küsur dolar bir para idi yani o Türkiye şartlarında o zaman da çok para, şimdiki zamanda da çok para. Fakat Hoca Efendi kendisi telifleri olduğu için eskiden maaşı da vardı emekli. Ama emekli maaşını hiç almadı Hoca Efendi. Birisine vekalet verdi. Devlet de şimdiki hükümet de münafıkane bir iş yapıyorum diye Hoca Efendi'nin emekli maaşına bağladılar falan. Onu anlattılar basında aylarca. Hoca Efendi zaten almıyordu o parayı. Devletten çalışmadığım için para alamam diye. Üstad talebelerine öyle bir miktar vermiş. Bir ara hala eski Kurdoğlu cemaati gibi, Sıddık cemaati gibi veya bazı abilerin hizmet cemaati gruplarında şimdiki adıyla vakıf abiler, vakıf arkadaşlar var. Yani hizmetten başka bir şey yapmıyorlar. Onlara da bir şeyler veriyorlar. Şimdi kardeşimiz burada önemli bir soru sormuş. Hizmetin görevlendirdiği, yani eğer o yaptığı hizmet masraflı bir hizmetse onu hizmet karşılamalı yani. Olabilir yani. Ama kendisini tamamen hizmete vakfetmiş, başka bir geliri de yoksa, şu anda hizmetin gücü buna da yetmiyorsa, yani böyle insanları el altından desteklemekte şu anda okuduğumuz temel prensiplere göre herhangi bir mahsur yoktur. Raileri onlara maddi destekte bulunmalı. Çocuklarını okutma gibi olabilir bu. Maddi imkan yeme, içme, gıda, giymede de, kirada da olabilir bu. Ve öyle bir arkadaş da onları almalı. Üstadın verdiği imkanları o abiler o zaman almışlar yani. Nerede, nasıl harcadılar bilmiyorum. Tabii ki Hoca Efendi'ye de verilenleri Hoca Efendi dağıtırdı yani. Teberrük olsun diye arkadaşlarımıza dağıtırdı. Zannederim abiler kullanmışlardır bunu. İsmi geçen Hüsnü abi gibi, Tahir abi gibi. Tahir abi çünkü bütün Türkiye'yi gezip dolaşıyordu. Öyle bir maddi imkanı olacağını da tahmin etmiyorum. Diğer abiler de öyle. Zannederim Üstadın o metrukatım dediği ve kitaplarının gelirinden elde edilen O şeyler. Şimdi Risaleleri Şahdamar Yayınları da bastırıyor. Oradan da bir gelir vardır zannediyorum. Onun da böyle dağıtılması lazım. Ne yapıyorlar? Haberim de yok ama fazla. Yani ayrıca bu kişiler kendisine yapılan destekleri kabul etmek zorunda mıdır? Eğer onu almadan hizmetlerinde aksama olacaksa almak zorundadır o zaman. Hizmetlerini aksatmamalı. E tabi hayat bu şimdi. Bir de evlendiyse, çoluk çocuğu da varsa bir maddi desteğe hayatın gereği şartları ihtiyacı var. Almayıp da bir yerden bir şey kazanayım da hizmet de yaparım dediği zaman hizmetleri de aksayacaksa işte o zaman öyle bir desteği almak onlara şart olur. Ama bu benim hizmetimin e, karşılığıdır demeyecek elbette. Onları böyle Allah için verenlere teşekkür ederek, dua ederek alacak. Yapılan hizmetlerin dünyevi karşılığı bütün dünyaları verseler denk gelmez yani. Hakka hizmet öyledir. Evet, kısaca buna da temas etmiş oldum. Teşekkürlerimi sunuyor ve Allah'a emanet ediyorum. Bugünlük sohbet, şimdilik sohbet bu kadar.